Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G'nin yarısında bir çekeyim dedim. Ana. İnşallah beni sırtımdan vurmaz. Pişt. Lan. Lan! Ya! Abi. Ya ben böyle bir yalancı görmedim. Allah'ım ya, kapatıyorum ben videoyu. Ya yemin ederim insanlara yardım etmek istiyorum bazen. Bir de benim Megatron'um vardı, onu da alacaklar ya. Oğlum kıyamadım, o beni sırtımdan vurdu ya. Üf. Sakın arkadaşlar siz kanmayın ya. Dedim zaten videonun başında o beni sırtımdan vurmasın diye. Neyse, bay bay.